Kıymetli izleyicilerimiz, bir buçuk ay evvel bildiğiniz üzere Harun Kolçak'ın düetlerden oluşan bir albümü çıktı. Çeyrek Asır isimli bir albümdü ve çıktığı günden bugüne kadar tüm müzik listelerini alt üst etti. Ve yapmış olduğumuz belli bir anket çalışmasına göre bu albümde güzide ve birinci sırayı yer alan Seni Vermem Ellere parçası ile ve bu parçayı seslendirmek üzere güçlü alkışlarınızla Hakan Kahraman'ı davet ediyorum.
Sevdirdin kendini bana hiç sorma. Bundan sonra sana gözüm gibi ben bakarım. Seni hiç kimseler alamaz, unutma. Kimseler üzemez, karşılarına ben çıkarım. Bana göre sen benim olmalısın. İçime nefes gibi dolmalısın. Kaderime yön verecek bir ışık gibi doğmalısın. Ara sıra bazı yok olsan da, geceleri üşüdüğüm anlarda yanıma koşarak beni kor gibi yakmalısın. Vermem seni ellere vermem, Allah şahidim olsun. Vermem seni ellere vermem, söz verdim bir kere dönemem. Vermem seni ellere vermem, Allah şahidim olsun. Vermem seni ellere vermem, söz verdim bir kere dönemem ben. Sevdirdin kendini bana hiç sorma. Bundan sonra sana gözüm gibi ben bakarım. Seni hiç kimseler alamaz, unutma. Kimseler üzemez, karşılarına ben çıkarım. Bana göre sen benim olmalısın. İçime nefes gibi dolmalısın. Kaderime yön verecek bir ışık gibi doğmalısın. Ara sıra bazı yok olsan da, geceleri üşüdüğüm anlarda yanıma koşarak beni kor gibi yakmalısın. Vermem Seni ellere vermem. Allah şahidim olsun. Vermem seni ellere vermem. Söz verdim bir kere dönemem. Vermem seni ellere vermem. Allah şahidim olsun. Vermem seni ellere vermem. Söz verdim bir kere dönemem. Vermem seni ellere vermem. Allah şahidim olsun. Vermem seni ellere vermem. Söz verdim bir kere dönemem. Vermem seni ellere vermem. Allah şahidim olsun. Vermem seni ellere vermem. Söz verdim bir kere dönemem ben.
Efendim çok teşekkürler, çok sağ olun. <laughs>